Tavşan ile Sincap, ormanda dostluk rüzgarı. Derin ve yemyeşil bir ormanda dostlukları dilden dile dolaşan iki arkadaş yaşardı. Tavşan Pofuduk ve Sincap Fındık. Pofuduk, bembeyaz tüylere sahip, neşeli ve sıçrayarak dolaşmayı seven bir tavşandı. Fındık ise koca kuyruğuyla dalların arasında uçar gibi zıplayan, akıllı ve sevecen bir sincaptı. Bu iki dost her sabah gün doğmadan uyanır, birlikte kahvaltı eder ve ormanı keşfe çıkardı. Göl kenarında oturup suyun yansımasına bakar, ağaçların arasından süzülen güneş ışınlarını izler, bazen de meşe palamutlarıyla oyunlar oynarlardı. Ama en sevdikleri şey ormandaki diğer hayvanlarla vakit geçirmekti. Dostluk yayılıyor, ormanda tilkiler, kirpiler, geyikler, kuşlar ve daha nice hayvan yaşardı. Pofuduk ve Fındık hepsiyle iyi anlaşırdı. Bir gün ormanın derinliklerinde dolaşırken iki genç tilkinin tartıştığını gördüler. Tilkiler kimin daha hızlı koştuğunu tartışıyor, birbirlerine sert sözler söylüyordu. Pofuduk ve Fındık hemen yanlarına giderek onları sakinleştirdi. Fındık gülümseyerek, "Asıl önemli olan yarışmak ya da kazanmak değil, birlikte eğlenmek ve güzel vakit geçirmek" dedi. Pofuduk ise ekledi: "Eğer bir yarış yapmak istiyorsanız neden dostça bir oyun olarak yapmıyorsunuz? Böylece hem eğlenir hem de birbirinizle iyi vakit geçirirsiniz." Tilkiler başta düşündüler, sonra birbirlerine bakıp gülümsediler. "Haklısınız. O zaman dostluk yarışı yapalım" dediler. Yarış yaptılar ama sonunda önemli olanın sadece hız değil, birlikte vakit geçirmek olduğunu anladılar. Böylece Pofuduk ve Fındık dostluk dersini sadece tilkilere değil, ormandaki diğer hayvanlara da öğretti. Büyük fırtına ve dayanışma. Bir gün ormana büyük bir fırtına geldi. Rüzgar ağaçları sallıyor, yağmur şiddetle yağıyordu. Küçük kuşlar yuvalarında korkmuş, kirpiler yuvalarına çekilmişti. Ama Pofuduk ve Fındık hemen harekete geçti. Önce yavru kuşları güvenli bir yere taşıdılar, sonra dalları kırılan ve yuvasını kaybeden bir kaplumbağaya yardım ettiler. Kirpilerin sığınabileceği kuru bir alan hazırladılar. Ormandaki tüm hayvanlar Pofuduk ve Fındık'ın ne kadar iyi dostlar olduğunu bir kez daha gördü. Fırtına dindiğinde orman yine eskisi gibi huzur doluydu. Ama bu sefer hayvanlar birbirlerine daha sıkı sarılmıştı. Çünkü herkes dostluk ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu anlamıştı. Mutlu son. O günden sonra ormandaki hayvanlar daha da yakın arkadaş oldu. Kimse yalnız hissetmiyordu çünkü herkes birbirine destek oluyordu. Pofuduk ve Fındık dostluklarını tüm ormana yaymanın mutluluğuyla her gün yeni maceralara atıldılar. Onların hikayesi ormanda nesilden nesile anlatıldı ve dostluk ormanın en güzel kuralı oldu. Ve onlar dostlukla dolu ormanda hep mutlu yaşadılar.